Seyirci bence çok güzel bir aşk hikayesi izleyecek. Çok güzel bir Yeşilçam filminden uyarlama bir dizi. Birbirini tanımadan birbirine aşık olan iki insanla başlıyor hikayemiz. Sonra buna üçüncü bir kişi de dahil oluyor. Seyirci aynı zamanda aşkın, gerçek aşkın ne olduğunu sorgulatacak bir dizi. Çünkü birini sevmek ya da birini güzel bulmak çok göreceli bir durum. O yüzden muhtemelen seyirci bu durumda ikiye de bölünecek. Nazım baraj yapımıyla uğraşan usta, ustabaşı. Çok sert mizaçlı biri. Aynı zamanda sosyal olarak kendini toplumdan izole etmiş biri. Sadece hayattaki tek mutluluğu sosyal medyadan yazıştığı Nehir. Çok benzer yanları da var, çok ayrı olan noktaları da var. Nazım gerçekten çok yalnız bir adam. Arif de kendi içine dönük bir karakterdi Nazım gibi. Fakat o mahalle içerisinde yaşadığı için işte bir babası, işte babası vardı, evi vardı, mahalleli vardı, mahalle içerisinde yaşıyordu. Doğal olarak toplumdan çok fazla soyutlamamıştı kendini. Ama dünya olarak daha içe dönük karakterler, benzer yanları da bunlar.
Bu dizi gerçek bir hikaye vaat ediyor. İçinde yalan ve aşkı bolca barındıran, klişesi az olan, böyle sanki dizi izliyormuşuz değil de gerçekten bir yani gerçekliği izliyormuşuz gibi bir his uyandıracağını düşünüyorum ben. Çünkü karakterler, çatışmaları ve duyguları çok gerçek karakterler. Benim canlandıracağım karakterin adı Tarık. Dizi de barajda geçiyor. <laughs> Tarık'ın barajla hiçbir alakası yok <laughs> normalde. İstanbul'dan baraja gönderiliyor zorla. Ve onun oradan kurtulmaya çalışan <laughs> hikayesini izliyoruz.
Öncelikle çok farklı bir hikaye bulacağını düşünüyorum. Daha önce insanlara izleme şansı verilmemiş bir hikayeden bahsediyoruz. Hem aşkımız var, hem aslında erkeklerin olduğu kısımdaki barajdaki hikayeler ve entrikalar var. Hem de Nehir'in olduğu kısımda kendi işinden dolayı yaşadığı entrikalar, yaşadığı aksiyonlar, yalanlar, dolanlar, bir sürü şey var anlayacağınız. En büyük özelliklerden biri bence insanların kendine güvenmeye teşvik ediyor olmamız. Kendine güvenip gerçekten kendi hissiyatlarını, kendi duygularını dile getirmek, kendini bulmayı insanlara göstereceğiz. Nehir. Nehir küçük yaşta aslında yolunu kaybetmiş bir kızken Zerrin onu bulup kendi yanına alıp kol kanat geriyor. Fakat maalesef arada yön şaşırmaları olabiliyor. Ama onun dışında çok güçlü bir karakter. Kendi ayakları üstünde durabilen bir karakter. Biraz naif bir yönü de var. Biraz hayalperest bir yönü de var. Ama gerçekten sempatik, güzel, herkesin kendinden bir şey bulabileceğini düşündüğüm bir karakter.